Merhaba arkadaşlar, adım Oğuz Göçmen, matematik öğretmeniyim. Yarıçap Yayınları'nın konu anlatım fasiküllerinden sizlere bahsedeceğim. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda sınıf içi konu anlatımlarında bize destek olan ürünlerimiz arkadaşlar. Her bir fasikül setin içerisinde o sınıf düzeyindeki konuların ünitelerinin her birinin bir fasikülü bulunmaktadır. Fasikül kapaklarında isimler yazmaktadır arkadaşlar. Zorluk düzeyimiz üç yedi aralığıdır. Genellikle meslek liselerinde, İmam Hatip liselerinde ve Anadolu liselerinde çok rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geçen yıllarda çok fazla kullanıldı arkadaşlar ve bizi hiç yormayan ürünlerimiz. Her bir fasikülün içerisine çıkmış sınav soruları her yıl güncellenmektedir. Biraz teknik detaya girecek olursak fasikülün kapağında o ünite yer almaktadır ve içerikte ilk konu ince dilimlere bölünmüştür. Örneğin dokuzuncu sınıfın ilk fasikülün ilk konusunu şöyle baktığımız zaman mantık ünitesi yer almaktadır. Birinci ünitenin ilk konusunun konu anlatım kısmı yer almaktadır. Altında birkaç örnek etkileşimli bir şekilde yer almaktadır. Devam ettiğimiz sürece konu anlatımı ve altında birkaç örnekle konunun ilk bölümünü bitirdik. üç ya da dört sayfa sürmektedir. Hemen o üç dört sayfanın arkasında o konuyla ilgili sorular yer almaktadır. Testler yer almaktadır. Testlerin en üst kısmında da soru sayısının yetersiz geldiği durumlarda ya da daha fazla soru çözülmesi istenen durumlarda soru bankasıyla etkileşim yer almaktadır. dokuzuncu sınıf seti dört fasikülden oluşmakta. İşte mantık kümeler, denklem eşitsizlik, problemler ve ardından üçgen konusu detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. onuncu sınıf fasikül setine geldiğim zaman yine konuyu ince dilimlere böldük ve konunun ilk ünitesinde onuncu sınıf konuları permütasyon, kombinasyon, olasılıkla başlayarak her bir konuyla ilgili temel örnekler ve örneklerin ardından birkaç öğrenciye çözdüreceğimiz örnekler, ardından konunun bitiminde de temel sorularımız yer almaktadır. on bir ve on ikinci sınıf setleri yine bu şekilde konuyu ince dilimlere bölüp konu anlatımını yaptıktan sonra ardından testler sayesinde konuyu öğrenciye rahatlıkla anlatmaktadır arkadaşlar. Bu setlerin her birinin soru bankalarıyla etkileşimi de mevcuttur arkadaşlar. Temelden ortaya sizlerin yanında.